Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz. Hattı müdafaa yoktur.
Sayın Bahçeli, ben 97 yılına itibaren 10 seçim kaybetmiş olduğunuz istifayı düşünüyor musunuz?
Çok mu arzuluyorsun?
MHP'nin başındaki beyefendi aile nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok. Çoluk nedir, çocuk nedir bilmez.
Kendisine Cumhurbaşkanı diyen 17-25 Erdoğan. Beheydensiz, behey kanun tanımaz, ahlak bilmez. Bizimle ne uğraşıyorsun?
Söz veriyorum. Türbanı da biz özgür kılacağız. Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Değerli Mutlular, bir şey eksik. Namussuz siyaset eksik.
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Akdeniz, Beyaz Deniz yani White Sea olarak adlandırılır. Hayırlı olsun derken şimdi sizleri tünelin açılışına davet ediyorum. Hep birlikte burayı izleyeceğiz ve buradan göreceğiz.
Bağlantı yok efendim.
Ne yok ya? Olur mu öyle şey ya? Beni küfür ettireceksiniz.
Atatürk'ün söylediği gibi yurtta barış.
CHP Genel Başkanı meydanlarda diyor ki ben başörtü sorununu çözerim. İnanıyor musunuz? İnanmıyorsunuz değil mi? İşte fark ortada.
Milletimiz şaşmaz ferasetiyle bu günleri gördüğü için AK Parti'yi kurdu. İyi Parti'yi kurdu.
Şimdi Sayın Bahçeli dün Ankara'da partilileri topladı. Aziz milletimizden, anne ve babalardan çocuklarını Sayın Bahçeli konuşurken televizyondan uzak tutmalarını hassasiyetle rica ediyorum. Trabzon ne zaman fethedildi? 1461'de. Trabzon'un plakasını 61. Bu kardeşiniz kaçıncı hükümetin başbakanı? 61.
Zorluya zorluya 61'e tutunmuştur. Bu matematik dehasından dolayı tebrik ediyor. Kendisinden daha fazlasını bekliyor.
Nankörlük yapma, otur otur. Nankörlük yapma, otur.